O bunu sana söylemeyecek ama hissediyor. Kadınların sen fark etmeden önce bile zayıflığı algılayan sarsılmaz bir radarı vardır. Nazik davranıyorum diye düşünüyorsun. O içindeki belirsizliği görüyor. Sabırlıyım diye mi düşünüyorsun? O senin tereddüdünü hissediyor ve bir kez seni zayıf olarak etiketlediğinde her şey değişir. Saygı kaybolur, çekim ölür ve en kötüsü bunun neden olduğunu bile anlamazsın. Ama işte gerçek, zayıflık sadece nasıl davrandığınla ilgili değildir, taşıdığın enerjiyle ilgilidir. Bu videoda varlığını yok eden, onun ilgisini kaybetmesine neden olan ve daha şansın bile olmadan seni friendzone'a iten o sessiz işaretleri parçalara ayıracağım. Erkekler genelde bunu asla keşfedemez ama bugün sen öğreneceksin. Sana bir meydan okumam var. Yorumlara yaşadığın şehri yaz ve bak, bakalım buradan izleyen başka biri var mı? Haydi bir numarayla başlayalım. Birin, onay beklemek. Sürekli onaylanma ihtiyacı olan bir adam tanıdın mı hiç? Her zaman yanlış bir şey mi yaptım? Her şey yolunda mı? Hala benden hoşlanıyor musun? Bana kızdın mı? Diye sorup durur. İzlemesi bile yorucudur. Kadınlar için bu anında uyarı işaretidir. Açıkça söylemeseler de içten içe bu adamın iç gücü olmadığını düşünürler. Kadınlar kendilerini iyi hissetmek için başkalarından izin bekleyen erkeklere saygı duymaz. Sen sürekli başkalarını memnun etmek için kendini ayarlıyorsan, kendi ilkelerine sahip çıkmak yerine etrafındakilere göre şekil alıyorsan, bu güvensizliğini bağırarak ilan etmek gibidir. Yumurta kabuğu üzerinde yürüyormuşsun gibi onay bekleyerek hareket edersin. Oysa güçlü bir temel üzerinde durmalısın. Acı gerçek şu ki bir kadın bu güvensizliği hissettiğinde çekim duygusu azalmaya başlar. Neden mi? Çünkü kalbinin derinliklerinde güçlü kalabilen bir erkek ister, her şüphe anında yalpalayan birini değil. Hayal et, kendi değerini zaten belirlemiş bir erkek onay için bir kadına ihtiyaç duymaz. Onun yeterince iyisin demesine de ihtiyaç duymaz. Bunu zaten kendisi bilir. İşte bu, saygı talep etmeden saygı kazandıran bir erkektir. Stoacılık, özgüvenin dış doğrulamadan değil, içten geldiğini öğretir. Stoikler, duyguları yönetmeyi, ilkelere sadık kalmayı ve başkalarının fikirlerinin kimliğimizi sarsmasına izin vermemeyi savunurdu. Marcus Aurelius, her sabah uyanıp acaba hala beni seviyorlar mı diye düşünmezdi. O başkalarının ne düşündüğünden bağımsız olarak kendisinin en iyi versiyonu olmaya odaklanırdı. Sen de öyle olmalısın. Sürekli güvence aramayı bırak ve kendi muhakemene güven. Kararlarını kendi değerlerine göre ver. Onun nasıl tepki vereceğini düşünerek değil. O, senin onun ruh haline aldırış etmeden sağlam durduğunu, O uzaklaşsa da dağılmadığını, sürekli onayına ihtiyaç duymadan yerinde kalabildiğini hissettiğinde sana daha çok saygı duyar. Ve saygı çekimi besler. Zayıflık, fiziksel olarak ufak tefek olmak ya da kısık sesle konuşmak değildir. Kendin gibi olmaya izin istemektir. Güç ise baskıcılık ya da kibir değildir. Kendi değerini bilmek ve bunu başkasına emanet etmemektir. Kendini onaylamayı öğrendiğinde ve kaybolmuş bir çocuk gibi onay peşinde koşmayı bıraktığında, kadınların sadece arzuladığı değil, aynı zamanda saygı duyduğu bir erkek olursun. iki. Duygusal istikrarsızlık. Küçücük şeyler için çabucak öfkelenen, tartışan ya da duygularını kontrol edemeyen bir erkek, kadınların gözünde kendini kontrol edemeyen biri olarak görülür. Bunu açıkça söylemeseler de hissederler. Duygusal dengesizliğini fark ettiklerinde sana olan saygıları hızla tükenmeye başlar. Duyguların öfke, kıskançlık veya çaresizlik davranışlarını yönetiyorsa içsel bir güce sahip olmadığını gösterirsin. O anlık hislerle hareket edersin ve bu da seni öngörülemez, süreksiz biri yapar. Kendi duygularını yönetemiyorsan hayatın büyük zorluklarını nasıl göğüslersin? Zor zamanlar geldiğinde onun sana güvenebileceğine nasıl inansın? Stoacılık duygusal disiplini öğretir. Epiktetos'un şu sözü çok bilgecedir. Seni öfkelendirebilen herkes senin efendin olur. Bunu bir düşün, başka biri duygularını kontrol edebiliyorsa seni de kontrol ediyordur. Güçlü bir erkek dış etkenlerin iç durumunu belirlemesine izin vermez. Başına ne gelirse gelsin sakin ve kararlı kalır. Bir kadın seni sınar, bazen bilerek, bazen farkında olmadan. Sabır sınırlarını zorlayabilir, senin düğmelerine basabilir, bir tepki vermeni isteyebilir. Bunu seni öfkelendirmek için değil, gerçekte kontrolün sende olup olmadığını görmek için yapar. Eğer bu baskı altında dağılır, öfkeye ya da güvensizliğe kapılırsan o zayıflığı hisseder. Ama sakin, kontrollü ve sarsılmaz kalırsan asıl gücü o zaman görür. Zayıf erkek oltaya gelir, saldırganlaşır, tartışır veya savunmaya geçer. Güçlü erkek sakinliğini korur. Gücünün reaksiyonda değil, bilinçli cevapta yattığını bilir. O seni test ettiğinde öfkeyle patlamak yerine duraklayıp, nefes alıp, düşünerek sakin ve otoriter bir şekilde karşılık vermektir gerçek özdenetim. Bir kadın baskı altında dağılıp duygularına yenilmeyen bir erkek gördüğünde ona olan saygısı ve çekimi artar. Gerçek güç, öfke anında kendini kanıtlamak değil, her an kendini kontrol edebilmektir. Üçüncü, amaç eksikliği. Amaç yoksa yönde yoktur. Kadınlar bir misyonu olmayan bir erkeğe saygı duymazlar. Çekim sadece dış görünüşle ilgili değildir. Hayatta nasıl ilerlediğinle ilgilidir. Eğer bir yönün, hırsın ya da amacın yoksa seni yatırım yapılacak biri olarak görmez. Üstelik bu sadece kadınlar için geçerli değil. Genelde insanlar kendinden emin ve amaç sahibi kişilerden etkilenir. Düşün, neye inandığını çok iyi bilen, tamamen kendinden emin bir adam gördüğünde ne hissedersin? Onay peşinde koşmaz, kimseyi takip etmez, sadece yoluna devam eder. Bu doğal bir çekim yaratır. Bunu sürekli onay peşinde koşan, fikirlerini duruma göre değiştiren, hayatın ona fırsatlar sunmasını bekleyen bir adamla kıyasla. Hangisinin daha fazla saygıyı hak ettiğini düşünüyorsun? Stoacılık bize bir erkeğin gücünün başkalarına nasıl tepki verdiğinde değil, kendini nasıl yönlendirdiğinde saklı olduğunu söyler. En büyük stoik filozoflardan Marcus Aurelius, bir imparator olarak insanların onayına muhtaç değildi. Görevini uğruna yaşamaya değer bulduğu ilkelere sadık kalarak gerçekleştirdi. Kimseye saygı dilenmedi, sadece sorumluluğunu titizlikle yerine getirerek saygı kazandı. İşte bu, bir erkeği yalnızca kadınlara karşı değil, hayatta da çekici kılan enerjidir. Peki senin misyonun nedir? Sadece başarılı olmak istiyorum demek yeterli değil. Ne inşa ediyorsun? Neye kendini adıyorsun? Kadınlar bir amacı olan, sabah uyandığında tek hedefi ilgi görmek olmayan erkeklere saygı duyar. Eğer tek amacın onu etkilemekse, o sende bir misyon göremez. Kendini ondan ya da başka bir kimseden daha büyük bir şeye ada. Bu kariyerin olabilir, kişisel gelişimin olabilir ya da sıkı disiplin gerektiren herhangi bir hedef olabilir. Gücün kaynağı budur. Henüz bulamadıysan bugünden tezi yok, o amacını araştırmaya başla. Hayatın sana denk gelmesini beklemek yerine sen hayatı şekillendirmeye başladığında her şey değişir. dört. Her zaman güvenli oynamak. Her şeye evet demenin ve çatışmadan kaçınmanın seni nazik yapacağını, dramdan uzak tutacağını düşünüyor olabilirsin. Ama acı gerçek şu: kadınlar bunu cesaretsizlik olarak görür, nezaket olarak değil. Her zaman uzlaşma uğruna taviz veriyorsan, insanların üzerindesin diye sana basmasına izin veriyorsan veya hayır demekten çekiniyorsan, bu asalet değildir, zayıflıktır. Kadınlar bunu düşündüğünden çok daha hızlı fark eder. Stoacılık der ki gerçek cesaret, başkalarına karşı saldırgan ya da üstün olmak değil, Önemli olan konularda dik durabilmektir. Ne kadar rahatsız edici olursa olsun. Çatışmadan kaçmak çoğu zaman olgunluk işareti değil, korku işaretidir. Onaylanmamaktan, sevilmemekten, fikir ayrılığının getirdiği rahatsızlıktan korkmak. Ama şu paradoksa dikkat et. Çatışmadan kaçtıkça saygıyı kaybedersin. Kadınlar sana saygı duymayı bıraktığında çekim de hızla yok olur. Şöyle düşün. Bir kadının ne yapmak istiyorsun diye sorduğu bir durumda sen ne istersen diyerek topu sürekli ona atarsan en başta hoşgörüyle karşılanabilir ama zamanla bu belirsizlik ve kararsızlık itici gelmeye başlar. O karar verebilen, gerekirse gerekçelerini savunmaktan çekinmeyen, hayır demekten korkmayan bir erkek ister. Kadınlar erkekleri test eder. Çünkü içgüdüsel olarak senin hayatın zorluklarıyla başa çıkıp çıkamayacağını bilmek isterler. En küçük gerginlikte boyun eğiyorsan, hatan olmadığı halde kendini sürekli özür dilerken buluyorsan, değerlerini başkalarına göre şekillendiriyorsan, kendi kendine sahip çıkmaktan kaçınıyorsan, hepsini görüyor. Ve bir kere omurganın olmadığını anlarsa, sana karşı duyduğu çekim eriyip gider. Tutumunda sabit kal. Öfke veya kibirle değil, sarsılmaz bir sakinlikle. Sınırlarını belirle, hoşuna gitmeyen şeyleri dile getir. Gerekliyse tartışmaktan kaçınma ve onun tepkisinden korkma. Geçici rahatlık uğruna ilkelerinden ödün vermeyen bir adam sadece kadınların değil, etrafındaki herkesin de saygısını kazanır. Bu, başkalarına hükmetmekle ilgili değil, önemli olan konularda sarsılmaz durabilmek için gereken içsel güce sahip olmaktır. E beşinci, çok erken aşırı yatırım yapmak. Bir kızla tanışırsın ve her şey bir anda değişir. Bir hafta içinde sürekli mesaj atmaya, anında cevap vermeye, hediyeler göndermeye, abartılı buluşma planları yapmaya ve onu hayatının odak noktası haline getirmeye başlarsın. Kendi kendine ne kadar ilgilendiğimi gösteriyorum dersin. Ama gerçekte o bambaşka bir şey görüyor, zayıflık. Kadınlar bir erkeğin onları kendi değerinden daha yükseğe koyduğunu sezmekte çok ustadır. Ve acı gerçek şu, bu durum onları özel hissettirmek yerine rahatsız eder. Neden mi? Çünkü çekim sürekli müsaitlik veya ısrarlı ilgiyle değil, saygı, gizem ve özgüvenle beslenir. Bir kadını ilgi bombardımanına tuttuğunda romantik değil, çaresiz görünürsün. Bir kadın dünyanın merkezine aniden kendisini koymana değil, senin dünyanı keşfetmeye çekilmeyi ister. Daha doğru dürüst rolleri bile belirlenmemişken mutluluğunu ona bağladığını hissettiğinde bu ona heyecan yerine baskı verir. Bu, çekimi canlı tutan merak unsurunu da yok eder. Merak ise çekimin temelidir. O heyecan hissetmez, tam tersine üzerinde baskı hisseder.
Ve baskının sonucu genellikle ilgisizliktir. Tahmin edilebilirlik çekici değildir. İşte burada stoacılık devreye girer. Stoik erkek, sevmenin çaresizce sarılmak değil, kendini kaybetmeden kurulan bir bağ olduğunu bilir. Başkalarından onay beklemez, duygusal durumunu başkasının onu kabul etmesine bağlamaz. Değerini zaten bildiği için onay peşinde koşmaz. Sessiz bir özgüven yayar. Bu da dikkat çekici olmanın en güçlü yoludur. Ona güçlü görünmek istiyorsan önce kendinde güçlü ol. Aşırıya kaçmayı bırak. Her şey doğal akışında gelişsin. Kendi değerini bilen bir erkek pahalı hediyeler veya çılgın jestlerle varlığını kanıtlamaya çalışmaz. Zamanını ve enerjisini seçici kullanır. İşin ironik tarafı, kazanmak için çabalamayı bıraktığında gerçek değerini görmeye başlar. Sessizliğin, sabrın ve gerektiğinde ayrılma cesaretin, tüm bunlar aslında çekimi oluşturur, kesintisiz garantiler değil. altı. Kontrolsüz şekilde mücadelelerini paylaşmak. Herkesin zorlukları var. Hayat öngörülemez ve zorluklarla dolu. Her zaman bir sorun olacaktır. Ama her zorlanışında ilk işin bütün sıkıntılarını, hayal kırıklıklarını ve endişelerini bir kadına dökmek, ondan seni tamir etmesini ya da sürekli seni rahatlatmasını beklemek duygusal olarak açık olmak değildir. Duygusal bağımlılıktır. Bu da son derece iticidir. Şöyle düşün. Kadınlar doğaları gereği bir partnerde güven duygusu arar. Kendi duygusal yüklerini de zaten taşıyorlarken senin her sorunda ona yaslanman, onun gözüne güçlü ve dengeli değil, kontrolsüz biri olarak görünmene sebep olur. Eğer her konuşmanız bir terapi seansına dönüşüyor, sen sürekli dert yanıyor ya da onay arıyorsan, o zaman gözünde merkezini kaybetmiş, kendini kontrol edemeyen biri olursun. İşte stoacılığın sana katacağı avantaj burada ortaya çıkıyor. Bir stoik erkek zorlukların kaçınılmaz olduğunu kabul eder ama onların kendisini tanımlamasına izin vermez. Zorluklar karşısında yıkılmaz, sürekli dışarıdan duygusal destek beklemez. Bunun yerine zorlukları sakinlikle karşılar, duygularını içten işler ve mücadelelerinden bahsederse bile bunu bir güç noktasıyla yapar, kendine acıma noktasından değil. Aynı finansal sıkıntıyı yaşayan iki erkek düşün, biri paniğe kapılıp sürekli şikayet eder, kendinden şüphe duyar, her gece kız arkadaşını arayıp stresini ona yansıtır. Diğeri durumu kabul eder, çözüm odaklı düşünür ve konuyu açtığında "Şu an zorlanıyorum ama üstesinden gelmek için bir planım var" der. Hangisine daha çok saygı duyulur dersin?
Burada duygusuz olmak değil, duygularını ne zaman ve nasıl paylaştığını bilmek önemlidir. Mücadelelerini anlatırken bile ben bunu atlatacağım tavrıyla konuştuğunda karşındaki kadın bu adam zor zamanları atlatacak güce sahip diye düşünür. Zorluklar seni karakter olarak güçlendirmeli, paramparça etmemeli. Yedinci koşullarından şikayet etmek. Sürekli başkalarını suçlayan, hayatın adaletsizliğinden yakınan veya kendini kurban olarak gören bir erkek kaçınılmaz şekilde zayıf algılanır. Ve çoğu erkek bunu yaptığının farkında bile değildir. İçimi döküyorum diye düşünerek yakınırlar. Böylece sempati veya anlayış kazanacaklarını sanırlar. Ama gerçekte bunun tam tersi olur. Kadınlar yakınmalarını bir derinlik veya açıklık işareti olarak görmez. Bunu güçsüzlük olarak algılar. Bir erkek hayatın ne kadar haksız olduğuna takılıp kalıyorsa, sadece kadınların gözünde değil, kendi hayatına karşı da kontrolü kaybeder. Sürekli hayat ne kadar adaletsiz diyen birinin yanında olduğunda ne hissediyorsun? Hayranlık mı, ilham mı? Muhtemelen hayır. Aksine enerjisi seni de aşağı çeker. Şimdi de tüm tersliklere rağmen bu zorlukların onu tanımlamasına izin vermeyen birini düşün. Gerçekliği kabul eder ama asla bu durumun ruhunu kırmasına izin vermez. İşte o enerji insanların, özellikle de kadınların saygı duyduğu enerjidir. Kadınlar sorumluluğu üstlenen ve şartlar böyle peki ben şimdi ne yapacağım diye soran erkekleri doğal olarak daha çekici bulur. Bu dış güçlerin yolunu belirlemesine izin vermeyen bir zihniyettir. Bir lider zihniyetidir. Başkaları yıkıldığında bile dimdik kalan bir zihniyet. Kadınlar bilinçli veya bilinçsiz olarak bu güce çekilir. Çünkü bilirler ki hayat belirsizdir ve zorluklar kaçınılmazdır. Dolayısıyla fırtına koptuğunda pes etmeyecek bir erkek isterler. Oysa sürekli mağdur rolüne bürünen, en ufak aksilikte tüm dünyaya küsen erkek, güvenilecek bir liman değil, ağır bir yüktür. Kadın, hayat topuğunu sıktığında birlikte olduğu adamın paniğe kapılmayacağını, sağa sola suç atmayacağını bilmek ister. Fırtınalar karşısında sarsılmaz bir duruş sergileyen, çözüm odaklı kalan bir erkek ister. Stoacılık bize şu temel gerçeği öğretir. Başımıza gelen her şeyi kontrol edemeyiz. Ancak onlara nasıl tepki verdiğimizi kontrol edebiliriz. Bu tepkide kim olduğumuzu ortaya koyar. Şikayet etmek hiçbir şeyi çözmez. Eylem çözüm getirir. Hayat adil değil mi? Peki ne yapacaksın? Oturup haline ağlayacak mısın? Yoksa bundan daha da güçlenmek için kullanacak mısın? sekiz. Çekimin seni yönetmesine izin vermek. Güzel bir kadın gördüğü her an odağını kaybeden, tüm planlarını değiştirip kendini kanıtlama çabasına giren bir erkek, zayıf bir erkektir. Kadınlar bunu hemen fark eder. Onlar Bir erkeğin onay için ne kadar çaresiz olduğunu, kendini nasıl parçaladığını ve sırf kabul görmek için kimliğinden ödün verip vermediğini hemen sezerler. Ve bu tarz davranışlar çekimi arttırmaz, saygıyı öldürür. Sürekli iltifatlar, her şeye katılmalar ya da onu memnun etmeye çalışmak, bu seni daha çekici yapmaz. Tam aksine zayıf iç dünyana dair bir mesaj gönderir. Kimliğinin kırılgan olduğunu, duruma göre şekil değiştirebileceğini alenen göstermiş olursun. Hiçbir kadın, hele ki kendine saygısı olan bir kadın, kendine saygısı olmayan bir erkeği istemez. Kadınlar, duyguları veya dış baskılar tarafından yönetilmeyen, kendinden emin erkeklere içgüdüsel olarak çekilirler. İşte tam da burada stoacılık devreye giriyor. Eski stoikler, asıl gücün başkalarını kontrol etmekte değil, kendini kontrol etmekte yattığını bilirlerdi. Bir kadının dikkatini, ilgisini ya da sevgisini istemen, bu arzunun seni yönetmesine izin vereceğin anlamına gelmez. Marcus Aurelius'u düşün. Roma'nın imparatoru, sınırsız güce, zenginliğe ve zevke sahip olmasına rağmen özünü korudu. Gücünü ilkelerinden ödün vermeden sürdürdü, kendini aşırılıklara kaptırmadı. İşte gerçek güç böyle görünür. İstek duymamak değil, o isteğin seni yönlendirmesine izin vermemektir. Kendine hakim olan bir erkek, etrafındaki herkesten, özellikle de kadınlardan doğal bir saygı görür. Çekici bir kadın gördüğünde de dengeni bozmayan, sırf onun gözüne girmek için kendini kaybetmeyen bir erkek fark edilir. Kadınlar erkekleri test eder. Bu kırılmanı istedikleri için değil, baskıya dayanıp dayanamayacağını görüp güvenebilmek için yaparlar. Eğer sen isteklerinin peşinde kendini harap etmeden sakin kalabiliyorsan ve abartılı şekilde kendini kanıtlama çabasına girmiyorsan, gerçek gücünü göstermiş olursun. Dokuzun, liderlik etmek yerine tereddüt etmek. Bir erkeğin çekiciliğini en hızlı bitiren şeylerden biri karar verememesidir. Nerede yemek istersin? Bilmiyorum, sen nerede yemek istersin? Şeklindeki döngüler ya da bir mesaja cevap yazmak için saatlerce düşünüp sonunda hiç yazmamak. Bu kararsızlık sadece sinir bozucu değil, aynı zamanda zayıflık işaretidir. Kadınlar, hayatta seni sürüklemek zorunda kaldıklarını hissetmek istemezler. Her kararı kendileri almak, her adımı kendileri belirlemek ya da tereddüt eden birini sırtlarında taşımak istemezler. Kontrol etmeye değil, yanında güçlü bir duruş ve kararlılık hissetmeye ihtiyaç duyarlar. Kararlarını net olarak veremeyen bir erkek, içten içe kendine güvenmediğini açığa vurur ve bu güvensizlik iticidir. Bir kadının karşısında iki erkek olduğunu düşün.
Biri gözlerinin içine bakıp "Hadi gidelim, bayılacaksın" der. Diğeri göz temasından kaçar, sözleriyle tökezler ve yani sen ne istersen olabilir diye mırıldanır. Sence hangisi daha çekici gelir? Kendini tanıyan ve buna göre hareket eden kişi tabii ki. Stoacılık der ki, özgüveni inşa eden şey harekettir, gereksiz düşünmek değil. Seneca'nın ünlü sözü, hayalimizde gerçekliktekinden daha çok acı çekeriz. Fazla düşünmek, var olmayan korkular üretir ve seni felç eder. Ne kadar tereddüt edersen o kadar çok korku biriktirirsin. Bu bir kısır döngü. Her tereddüt içten içe ben bunu yapamam diye kendine telkinde bulunur. Kendine güvenmiyorsan o neden sana güvensin? Mükemmel cevabı ya da garantili senaryoyu beklemeyi bırak. Bir karar ver ve arkasında dur. İster onu yemeğe davet etmek olsun, ister bir fırsatı değerlendirmek. Adım at ve liderliği üstlen. Tüm detayları kontrol etmene gerek yok. Sadece ne olursa olsun üstesinden gelebileceğine güven. İşte bu enerji kadınları kendine çeker. Güç, baskıcılık, öfke veya onay aramak değildir. Öz kontrol meselesidir. Kim olduğunu bilmek, değerlerine sadık kalmak ve duyguların başkalarının onayı veya kararsızlık tarafından yönetilmemektir. Kadınlar bunu her zaman sözle dile getirmeseler de amacın yoksa, onay bekliyorsan, gereğinden fazla yatırım yapıyorsan hepsini hissederler. Ve bu zayıflık, saygıyı ve çekimi düşündüğünden çok daha hızlı tüketir. Stoikler bunu binlerce yıl önce biliyordu. Marcus Aurelius, Epiktetos, Seneca. Hepsi gerçek gücün içten geldiğini öğretti. Önemli olan duygularını kontrol etmek, zorluklara rağmen merkezde kalmak ve öz değerini başkasına teslim etmemektir. Bu zihniyet sadece kadınların değil, hayatın da saygısını kazanmanı sağlar. Kendine şu soruyu sor. Kontrol sende mi yoksa kontrol edilen sen misin? Peşinden koşmayı, tereddüt etmeyi bırakıp varlığını sahiplenmeye başladığında her şey değişir. Kadınlar bunu fark eder, insanlar bunu fark eder ve en önemlisi sen kendin fark edersin. Bu yazı sana düşünmen gereken bir şeyler verdiyse yorumlarda paylaş. Sence bu hatalardan hangisi en yaygın, hangisiyle bizzat daha çok mücadele ettin? Ve gitmeden önce burada durma, öğrenilecek daha çok şey var. Çekim, öz saygı ve stoacı zihniyeti daha derinlemesine kavramak için diğer içeriklere de göz at. Gelişmeye devam et, sağlam dur. Yarın görüşürüz.